Hepinize merhaba değerli seyircilerimiz. Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, yeni güncellemeler gelmiş. Yeni karakterler gelmiş. İşte görüyorsunuz burada Nani, Spike. Spike zaten vardı. Gale'ı görmüştük. Evet, Nani gelmiş herhalde bir tek. Onun dışında rozet falan gördüm. Şu koltuğun rozeti var mesela. Bakın özel falan falan. Fena değil. Fena değil. Evet. Bugün yeni gelen etkinlik Süper Şehir Saldırısı'nı oynayacağız. Evet, bayağıdır zaten Brawl Stars oynamıyorum. Brawl Stars çekmiyorum. Hop, şimdi hangi karakterle gireceğimi de bilmiyorum. Hemen ücretsiz ödülümüzü almakla başlayalım. Hadi bir Nani. Çıkmadı. Evet. Daha fazla Brawl Stars gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, 20 like her geçtiğinde yeni Brawl Stars videosu. Evet. Şimdi şuradan Gale Sprout'u tamamlayayım ben. Hop, hemen tamamdır. Evet, hemen koltuğu alıp gireceğim. Ben koltuğla oynamayı severim. Hop, oyna diyelim. Şu an normal seviyedeyiz. Buradaki amacımız düşmandan, yani robottan şehri korumak. Evet, bakalım nasıl bir oyun. İlk defa oynayacağız zaten. Evet, binaları görüyorsunuz. Ona bir oyun kasmıyor değil. Hocam bu yiyip duruyor. Biz bunu nasıl engelleyeceğiz? Gel beni ye. Allah. Oho, biz bu oha oha nasıl yiyor? Oha. Lan. Fena fena yiyor. Bak bak, bu yine acıktı bak. Bu çok zor bir oyun be. Abi %50'sini yedi bile. Şu alttaki binaları tutturalım bari. Aha geldim. Doğdum vallahi doğdum. Sal sal sal. Mid sal. Ne oluyor? Allah. Abi acı be. İnsanlara acı abi. Hop, şuradan sıkalım arkadaşlar. Sık sık sık. Oo, takıldım ben burada. Yine öldüm. Oo, hep ben ölüyorum ya. Evet. Bayağı uzun süredir oynamıyorum. Ondan hep ölebilirim. %18'e indi ama canı 8000 kaldı. Kazandık bile eli. Allah, internet de çekmiyor ha. Evet. Bir izninizle mobil veriye geçip geliyorum. Çünkü internet çekmiyor.
Evet arkadaşlar, geldik. Hemen mobil veriye geçtim. Evet, normal bölümü bitirdik. Şu an videodayım, kabul etmeyeceğim. Bu arada kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Yani ben oynamıyorum ama siz gelin, burada konuşursunuz falan işte. Evet. Hemen başlayalım. Hemen zor bölüme geçelim. Bakalım zor bölümde ekstra bir değişiklik var mı? Tamam. 2 Colt, 1 8 bit rahat alırız gibime geliyor. Şuradan ye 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 ye. Ben sıkıyorum, uzaktan sıkıyorum ben. Uzak savaşçıyım ben. Biz uzakçı ve sağlam vuran karakterleriz. Boss abi öfkelendi. Ana, bunun çılgını var ya, bak bu boss olunca büyüyor. Bak şimdi fark ettim. Bunun çılgını da var ya, ne büyür be. Üf. Anam. Sık sık sık. Şuraya sıkalım, sık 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 sık. Tamam ya, biz bunu alırız, biz bunu alırız. Çok rahat alırız. Ekstra bir ultisi yoksa. Aha, bir daha öfkelendi. Allah. Kaç kaç. 8 bit abimi yiyemezsin. Hay, beni de yiyemezsin. Cız cız. Cız. Abi ben ne yapayım burada? Aa. Köşeye sıkıştırdı beni ya. Evet, şurada Brawl Pass'ımızda 15. seviyeye gelmişiz. Şuradan büyük kutumuzu açalım. Hadi bin hani. 90 200 jeton katlayıcı mükemmel. Hala bu sezon duruyor mu ya? 2 gün kalmış bitmesine. <laughs> Hala sezon duruyor, değişik. Evet, bir el daha girelim. Ondan sonra bir elde hesaplaşmaya girip videomuzun sonuna geliriz. Şimdi bakalım süper şehir saldırısı. <clears throat> Şöyle şuradan bir sıkayım. Emzciğim boş durma, sık sık. 90, 89, 86, 84, sık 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 sık. Tamam, 80'e indi bile. 80'e indi bile. Hayvan gibi yiyor. Emzin üstüne oturdu.
Abicim bu kadar düzensiz yeme ama. Gel gel bana gel. Tamam, 60 60'ı indirdik bile. Abi Nita nerede? Nita nereye gitti? Cız. Oho, bu bir zıplıyor. Her şeyi yiyor. Bu ne ya? Ne aç hayvansın sen ya? <laughs> Dinozor gerçi. Dinozor da değil, canavar. Oo, ulti attı vay anam. Nita dikkat et Nita. Nita ayı at Nita. Ems kurtar bizi Ems. Ems. Oh be. Ben bir gideyim de can toplayayım şurada. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Şöyle sık sık sık. Ben şöyle bir... Oo, oo, sen de mi uçtun? Nitacım dalar mısın? Hop şuradan. %10 canı kaldı ya. Hadi. 20, 20, 19, 14. Tamam, %3'lük bir canı kaldı. Ölürsek var ya şu an. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Tamam. Zor bölümü de geçtik arkadaşlar. Bu aslında çok zor değilmiş ya. Aha. We are the champions. Ama kutu açmak daha güzeldi be. Ben Brawl Stars yani çok alışamadım. Yani sevmedim zaten, ondan bırakmış da olabilirim Brawl Pass'ı. Brawl Pass dedim, Brawl Stars. Yani sevmedim ya. Kutu açmak daha mantıklı. Bak şimdi burada her türlü zarar veriyorsun ya. Brawl Pass almadın mı her türlü zarar veriyorsun. Ha, bir arada mega kutu açıyorsun o kadar. Bence istediğimiz gibi seçebilsek daha güzel olur. Evet, bir tane tek mi gireyim, tek gireyim. Şöyle küçük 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 dedim ona. Ne oluyor ya? Konuşamıyorum bu sabah. Evet, en çok kupa. Kötü karakterlerden Sprout'la oynayalım. Şunu bir basalım bir de. Tamam, seç de tamamdır. Evet, bakalım Sprout'la nasıl oynayacağım. Haritaya da bakmadım. Kolezyum'du ismi galiba. Sprout nasıl bir karakter? Bakayım. Ya ben Sprout'um ya. Abicim gider misin? Oğlum sen orada. Allah! Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam good. Tamam Bella Bella. Bella.
Bakın. Bakın. Bu el sayılmaz. Evet, hangisini seçeyim, seçeyim, seçeyim. B. B olsun. B güzel karakter. Tık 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 tık. Evet, aşağıda Poco'lar. Anam El Primo abi. Şöyle sana bir... Allah, oyun kasıyor ya. Eskiden hiç kasmaz. Neden sizce bu sefer bir kasıyor? Şöyle bir vurdum. Bunu ıskalamamam lazım. Iskaladım. Evet. Hadi hadi hadi, alırım ben seni. Kaçma. Oha, oyun nasıl kasıyor be. Ya kendi hatamdan. Oo, orada PvP. 2500 can. Gençler bu arada bu videoyu attıktan sonra yani aynı günde öğlen vakti bir canlı yayın açabilirim belki. Şimdi hop şuradan, oha yedilik be seni. Şöyle bir canını azaltsam. Ama saklanıyor ki bu ya. Hop şöyle bir gönderirim. 2500 canım var. Aha Nani var orada, Nani. Hop hop ya bu ne biçim şey ya? Adam bildiğin vurulamaz güdümlü füze attı bana ya. Hayda, sıkıntı büyük. Aha. Bak Nani, hayatını kurtardım. Adamı adamı. Aa, öldüm. Nani alır şimdi onu. Yok, alamaz alamaz, imkan yok. Alamaz ya. Kim alacak? Leon alacak. Oho oo Nani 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 105 canı kaldı. Vay, Nani aldı. Nani aldı. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.